Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben de artık ürün tanıtımları yapmaya başladım. İlk ürünümüz özellikle dış görünüşüne önem veren bayanlar için. Biliyorsunuz bayanlar özellikle kremlerle çok ilgilenirler. İşte mesela yüzleri için daha böyle yüzleri daha parlak gözüksün diye cilt kremi kullanırlar. Bunun haricinde selülitlerinden kurtulmak için selülit kremi kullanırlar. Bunun haricinde saçları daha parlak ve canlı gözüksün. İşte erkekler bunları görsünler, kaza yapsınlar falan reklamları biliyorsunuzdur. O şekilde saç bakım kremleri kullanırlar. Ancak şimdiye kadar tam olarak tatmin olabildikleri bir ürün olmadı. İşte burada bizim ürünümüz devreye giriyor. Bu ürüne kitap diyoruz. Bayanlar bu kitabı alıyor. Ondan sonra okuyorlar. Okuduktan sonra kendi beyinleri, kendi fikirleri oluyor. Dış görünüşüne bu kadar önem veren, erkekleri bu kadar kendi peşinde koşturmak için bu kadar çaba sarf eden bayanlar. İşte o zaman aa erkekler neden acaba benim düşüncelerime çok önem vermiyor da götümü beğeniyor diye düşünmekten kurtulursunuz. Çünkü o zaman kafanızda iki tane mantıklı fikir olur.